Genç yetişkinlerde veya ileri yaşlarda ise yine duyup da anlamama şikayetleri birincil olarak karşımıza çıkıyor. Eğer kişinin dış kulak veya orta kulaktan kaynaklı bir hani orta kulak iltihabı gibi düşünün e, ve bunun sebep olduğu bir işitme kaybı söz konusuysa onlar zaten kontrol altındadır. Ancak bazı durumlarda bunların e, dile getirmek istemeyebilirler veya e, kendileri de işitme kaybının ilerlediğinin farkında olmayabilirler. Bu tür durumlarda kişiler e, gözlerinde e, anlamsız bakışlar görebilirsiniz. E, çevreden kendilerini geri çekme, sosyal olarak e, ortamlara katılmama davranışı gösterebilirler. İzolasyon, yani sosyal izolasyon dediğimiz kavram aslında işitme kayıpları için çok uygun bir kavramdır. Çünkü onlar kendilerini daha geri planda e, evlerine kapatırlar, kendi iç dünyalarına kapatırlar. Dolayısıyla eğer e, size sesleri tekrar ettiren, konuşmaları tekrar ettiren veya e, kendi içine kapanık, e, anlamsız bakışlar e, mevcut olan kişilerle karşılaşırsanız işitme kaybı olduğunu düşünebilirsiniz.